Herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Uzun bir ara verdikten sonra arayı kapatmak adına her gün yeni bir video yükleme amacındayım. Her ne kadar bu biraz zor olsa da bu dönemde elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Bugünkü videoda özellikle hafta sonu cuma ve cumartesi günü aynı anda gökyüzünde birkaç tane önemli gelişme olacak. Onlardan bahsetmek istiyorum. Birincisi Venüs Yay burcundan Balık burcundaki Neptün'e bir kare yapacak. Şu anda 20 derecedeydi galiba Venüs. Neptün'de hadi bir bakayım ya, bakmayacaktım ama. <laughs> Venüs 20 derecede, Neptün'de 25 derecede. Yani Cuma günü böyle bir kare gerçekleşecek ama sadece bu değil tabii ki. Aynı anda Jüpiter'de Merkür'e bir üçgen yapacak ya da Merkür Jüpiter'e bir üçgen yapacak diyelim. Merkür Oğlak Burcu'nda iki tane toprak burcu arasında güzel bir üçgen gerçekleşecek. Bu da yetmiyormuş gibi Oğlak Burcu'nun son derecesinde Plüto ile Güneş kavuşacak Cuma günü ve Cumartesi günü ikisi beraber aynı anda Kova burcuna girecek. Yani çok önemli bir astrolojik durum gerçekleşiyor gökyüzünde. Plüto Kova burcuna giriyor. Yani 20 yıldan fazla süre orada kalacak. Ve bunu yaparken de önce Güneş'le kavuşuyor Oğlak Burcu'nun son derecesinde. Sonra Güneş'le beraber Kova burcuna giriyor. Bu arada Kova burcuna Plüto'nun girmesiyle ilgili bir video yapacağım. Bu konuda çok fazla istek var. Bu konuyla ilgili aslında bir video yapmıştım. İşte o cin, deccal, dicin falan dediğim biraz uçuk bir videoydu. Bu sefer biraz daha kapsamlı, daha çok arketipsel özellikleriyle ilgili bir video yapacağım. Bunun için uğraşıyorum ama çok yoğun bir döneme denk geldim. Hasta olduğum için randevular birikti. Şimdi bütün o randevuları yapmaya çalışıyorum. Evdeki durum belli. <laughs> Size de her şeyi anlatıyorum ama işte annemin kolu kırık falan filan. Köpekle ilgilenmek lazım. Aynı anda spora geri dönmem lazım falan. Video yapmak gerçekten zor oluyor. Yani o Plüton'un da kovaya girmesi kapsamlı bir konu. Onun üzerinde çalışıyorum. Elimden geldiğince en kısa zamanda yapmaya çalışacağım. Ama bu aralar belki her gün videoda yapamayabilirim. Aman çok önemli. <laughs> Akay video yapmazsan ne yapacağız? Öleceğiz falan demiyorsunuz tabii, eminim ama Yani iyi niyetimi göstermek amaçlı bunu da söyleyeyim dedim. Yani Plüton'un kovaya girmesi önemli bir shift tabii ki hepimizin hayatında ama şunu da söylemek lazım. Yani birçok insan böyle Plüton'un kovaya girmesini hayatları üzerinde direkt birebir ani etki yapacağını düşünüyorlar. Öyle değil yani. O Plüto falan o kadar bambaşka alemlerin gezegenleri ki yani sizin dördüncü evinizde falan çok fazla <laughs> ilgilenmezler yani. Daha çok kolektif alanda etki ederler. Ki daha girmeden yani bu büyük gezegenler burç değiştikleri zaman ilk dönemlerde mutlaka bir şeyler olur. Şimdi de bu Husiler, Amerikalılar, bombalar, Yemen denizi falan filan bununla ilgili gelişmeler gibi gözüküyor. Dünya yine bir savaş çanlarının çalındığı bir döneme girmiş gibi. Bunu belki Plüto'yla Kova'ya girmesiyle ilişkilendirebiliriz. Tabii bunu yapmak çok zor yani. Dediğim gibi Plüto çok bambaşka alemlerin gezegeni yani. Bu konu üzerinde yorum yapmak çok zor ama ben yine de kapsamlı bir çalışma yapacağım bununla ilgili. Şimdi biz bugün bu arada şunu da söyleyeyim. Mesela Plüton'un Kova'ya girmesi önemli bir shift. Ama mesela Jüpiter'in ileriye gitmesi de geçtiğimiz haftalarda yani 30 Aralık'ta galiba ileri gitmeye başladı. O da aslında hayatımızda yani en azından benim hayatımda çok önemli bir shift oldu, böyle bir değişim. Tabii ben yay burcu olduğum için de olabilir, yöneticisi olduğu için ama yani o Jüpiter'in ileriye gitmeye başladığından sonra bir şeyler değişti hayatımda. Bayağı bir şeyler. Belki sizin de hayatınızda olmuştur. Onun için söyledim. Plüton'un da tabii kovaya girmesi yani böyle çok yani hangi konuda net spesifik bir değişiklik yapacak onu bilemeyiz ama etkileri görülebilir. Yani önemli bir tohum atılma zamanı bu Plüton'un kovaya girmesi. Buradan nasıl bir anlam çıkarabiliriz? Bu videoda biraz ondan bahsetmeye çalışacağım. Cuma günü dediğim gibi yani Cuma ya da Cumartesi günü böyle bir hepimizin hayatında yine bir shift, değişim, böyle klik diye bir şeyin atması beklenebilir. Çünkü dediğim gibi 3 tane gelişme var gökyüzünde. İlk olarak Oğlak Burcu'nun son derecesinde Güneş ve Plüto kavuşacak. Biraz evvel dediğim gibi yine bir özetleyeyim. Ondan sonra bir gün sonra ikisi beraber Kova burcuna girecekler. Aynı günlerde yani 19-20 Ocak'ta Merkür Oğlak Burcu'ndan Boğa Burcu'ndaki Jüpiter'e bir üçgen yapacak. Yine aynı günlerde de yayın son derecelerindeki Venüs Balık'taki Neptün'e bir kare yapacak.
Bir de ayı da hesabı katarsak aynı gün, yani cumartesi günü de büyüyen ay, tam dolunaydan biraz önceki ay, güzel bir ay yani, Boğa burcunda olacak. Yine son derecelerinde yüceldiği yerde Uranüs'le kavuşum halinde olacak. O ikisi beraber de Oğlak Burcu'nun son derecesindeki Güneş ve Plüto'ya bir üçgen yapacak. Kavuşum halindeki Güneş ve Plüto'ya. Umarım çok karışık olmamıştır ama şey demek istiyorum yani. Ayın durumu da bu gökyüzündeki toprak vurgusunu arttıran bir başka faktör olacak. Yani Plüto Kova burcuna girerken Kova burcu biliyorsunuz böyle üst alemler burcudur. Yani o cennetle veya ruhani alemle dünyanın son bir defa araya gelmesine, bir araya gelmesine tanık olacağız gibi o cuma cumartesi günü. Yani buradan nasıl bir anlam çıkarırız bilmiyorum vallahi. Ama yani o kuvvetli bir toprak vurgusu var havada. Ondan hemen sonra da Plüto ve Güneş hava burcu olan Kova'ya girecekler. Ve bütün bunlar Cuma cumartesi günü arasında olacak. Bütün bu önemli gelişmeler. Şimdi bu videoda Plüto Kova'ya girmeden önce gökyüzünde nasıl bir hava var? Yani Plüto Kova'ya girmesiyle ilgili video yapacağım ama ondan önceki ortam nasıl? Ondan biraz bahsetmeye çalışacağım. Bir defa ne dedik? Venüs ile Neptün bir kare yapıyorlar tam bu giriş gerçekleşmeden önce. Yani böyle bir havada bir Venüsyen bir hayal kurma durum var Neptün'le yaptığı kareden dolayı. Ama böyle gece gördüğümüz hayaller gibi değil, gündüz düşleri gibi. Yani biraz daha o gördüğümüz düşleri veya vizyonu pratike edebilecek, hayata uyarlayabilecek hayaller diyebiliriz. Yani biraz daha böyle gerçeklikten fazlasıyla kopuk olmayan hayaller. Maddi hayatımıza uyarlayabileceğimiz gündüz düşleri gibi bir durum var diyebiliriz. Venüs olduğu için içinde yani güzel, estetik bir vizyonu hayata geçirmek ya da hayata geçirmeye çalışmak gibi bir durum ya da bir rüyanın gerçekleşmesi durumu beklenebilir. Pratik bir konuda ama bu havadaki toprak vurgusundan dolayı. Yani böyle dün gece rüyamda işte Paris sokaklarında yağmurda süper bir kadınla dans ediyordum falan gibi değil yani. Yani biraz daha böyle işte ofisimi çok daha güzel hale getireceğim. Daha estetik bir hale getireceğim. Veya uzun zamandır o düşündüğüm gitardaki parçayı çıkaracağım gibi. Yani ne bileyim bir yürüyüş yapıyorsunuzdur. Bir yerden çok güzel bir yemek kokusu <laughs> gelmiştir. Onu gidip eve ben de aynısından yapacağım falan gibi. Yani böyle senslerinize, hissiyatlarınıza yönelik bazı arzularınıza yönelik bir gündüz düşlerini pratike etmek gibi bir durum.
Biraz karışık olmuş olabilir ama böyle bir arzularınıza yönelik bir vizyonu, hayali gerçekleştirme ihtiyacı. Ne bileyim bir şirin bir köpek görürsünüz. Ona benzeyen bir köpeği sahiplenmek istersiniz falan gibi yani. Böyle pratik bir hayali hayatınıza adapte etmek gibi bir durum. Bir ilham gelmesi falan da beklenebilir herhangi bir konuda. Bazen bu durum tabii Venüs-Neptün kareleri bizi gerçeklikten de koparabilir. İllüzyonlara falan da kapılabiliriz bu gündüz düşleri vasıtasıyla ama öyle bir durum olacak gibi gözükmüyor çünkü Venüs de Jüpiter'in yönettiği Yay burcunda, Neptün de Jüpiter'in yönettiği Balık burcunda ve Jüpiter Toprak burcu olan Boğa burcunda. Yani bu hayallerimizi somut bir şekilde pratike etmek o kadar da zor olmayabilir veya illüzyonlara kapılmak zorunda değiliz gibi bir durum olabilir. Yani özetle hayalinizi kurduğunuz bir şey bu aralar vücut bulabilir. Cuma, cumartesi günü gibi. Çok genel olarak söylüyorum tabii. Aynı zamanda bir de Merkürle Jüpiter üçgen yapacak demiştik. Bu da yani herhangi bir konuda bir planınız, bir stratejiniz varsa uzun zamandır üzerine düşündüğünüz, onu artık yavaş yavaş hayata geçirebileceğiniz anlamına gelebilir. Yani hem bir vizyonu pratik hale geçirme durumu var Venüs Neptün karesinden dolayı, hem de bunu yapabilecek entelektüel kapasite veya yardım da evrende arkanızda gibi gözüküyor. Oğlak'taki Merkür uzun zamandır üzerinde çalıştığınız Satürn evi olduğu için uğraşın yavaş yavaş da olsa bir sonuç vermeye başladığını gösterebilir. Bir de Mars da Oğlak'ta. Yani ne bileyim uzun zamandır çok zor bir şey yapmaya çalışıyorsunuz. Artık ona hazır hale gelmiş olabilirsiniz. Özellikle bu Oğlak yeni ayından sonra da gibi yani. Mesela dağa tırmanmaya çalışıyorsunuzdur. Artık o eğitimi tamamlamışsınızdır. Ne çanta alacağım, ne ayakkabı giyeceğim, nasıl tırmanacağım, oksijen nedir falan filan gibi hazır hale gelmiş olabilirsiniz. Veya bambaşka bir alanda eğitiminizi tamamlamış olabilirsiniz. Yani bu resmi bir eğitim olmak zorunda değil. Artık hazır hale geldiğinizi düşünebilirsiniz. O stratejinizi eyleme koymaya hazır olabilirsiniz bu Jüpiter-Merkür üçgeninden dolayı. Ya da bir mücadeleye gireceksiniz, artık o mücadeleye girmeye hazır olabilirsiniz bu dönemde. Ya da yine Venüs'ü işin içine kattığımız zaman öyle insanlara güzellik getirecek bir şeyi konusunda bir çaba sarf ediyorsunuzdur uzun zamandır. Mesela bir öyle güzel bir bahçe yapayım, bir çardak yapayım da arkadaşlarım gelsin beraber takılalım falan gibi bir durum. Onu bitirmiş olabilirsiniz.
Veya uzun zamandır anlayamadığınız, kavrayamadığınız bir şeyi anlamlandırabilirsiniz. Jüpiter-Merkür üçgeni vasıtasıyla. <laughs> Ya şimdi tabii bu söylediklerimi böyle ben düşün, lan ben çardak falan yapmayacağım ya falan. Ne diyor bu falan diyebilirsiniz tabii ki. Yani hayatınızda böyle söylediğim şeylere yönelik şeyler olmak zorunda değil. Burada arketipsel özelliklerden yola çıkıp biraz hayal kurup sembolik olarak gökyüzünü biraz anlamlandırmaya çalışıyoruz. Onun için yani çok da zorlamanıza gerek yok. Biraz eğlence olarak bakın. Bazı abonelerim bazı şeyleri çok fazla ciddiye alıyorlar. Yani bu video onlardan değil yani. Ama mesela Plüto'nun Kova'ya girmesiyle ilgili ciddi bir video yapacağım. Onu söyleyebilirim. Bir de Plüto'nun Oğlak Burcu'nun son derecelerinde Güneş'le kavuşmasından da bahsedecek olursak. <coughs> O da uzun zamandır, yani bu arada çay yapmıştım. Buz oldu. Unuttum. İzninizle bir içeceğim. Uzun zamandır böyle bir sorumluluk yüklenmiş olabilirsiniz. Yani Plüto'nun bu Oğlak'ta olduğu süre boyunca. Bu taşıdığınız sorumluluktan artık kurtulacağınız bir dönem olabilir. Kurtulmaya başladığınız bir dönemin başlangıcı olabilir bu cuma cumartesi günü. Yani bir dönem kapanıyor hayatınızda. Bir şeyi kaybedebilirsiniz. Plüto ile Güneş kavuşuyor çünkü. Yani bir şeyler hayatınızdan çıkabilir. Bu ağır bir sorumluluk da olabilir hayatınızdan çıkan şey. Sevdiğiniz birinin kaybı falan da olabilir. Sonuçta ölüm Plüto. Ya da bırakmak istemediğiniz bir şeyi bırakmak zorunda kalabilirsiniz artık yavaş yavaş. Ya da bir konuda son bir test geçirebilirsiniz. Artık o bağlandığınız şeyle bağınızı kopartmak için. Yani eğer siz istekli bir şekilde o bağı koparmıyorsanız o test sayesinde belki o zorla da kopabilir. Çünkü artık yeni bir vizyona ihtiyacınız var. Plüto Kova'ya giriyor. Güneş de vizyondur, idealdir zaten. Tam da girmeden önce Plüto ile kavuşuyor. Yani Güneş idealdir yani. Bir idealin son bulması veya yeni bir ideale sarılmak anlamına da geliyor olabilir bu. Tam Plüto Kova'ya girmeden önce. Ama daha umut vaat eden, yepyeni bir vizyon veya ideale sahip olabilirsiniz önümüzdeki dönemde. Yani bu Venüs-Neptün karesi, Jüpiter-Merkür üçgeni ufukta gördüğümüz yepyeni bir hayale doğru bizi alıp götürebilir. Buna yardımcı olabilir. İtici bir güç sağlayabilir. Belki bu ağır bir travmayla da gelebilir. Yeni idealimize gitmek. Sonuçta Güneş'le Plüto kavuşuyor. Ama Yani aynı anda ikisinin de yepyeni bir burç olan Kova burcuna, hava burcuna girmeleri böyle bir hayatımızdaki bir yıldızın ölümü, yepyeni bir yıldızın doğması gibi bir anlama da gelebilir. Yani burada Venüs'ün rolünü de düşünecek olursak, yani bu yeni sahip olacağımız vizyon, ideal bize daha çok keyif verecek bir şey ya da hayatımızı daha anlamlı, tatminkar kılacak bir uğraşı falan da olabilir. Ya da yepyeni felsefeler, yepyeni inançlara sahip olabiliriz. Yani bir güncelleme gibi düşünün. Update edilebilirsiniz Plüton'un Kova'ya girmesiyle alakalı. Tabi bunlar çok genel olarak 3 transiti beraber nasıl değerlendirebiliriz? Onunla ilgili bir şeyler söylemeye çalıştım. Belki önümüzdeki bu hafta içinde tek tek bunları da açıklamaya çalışırım ama onu yapabileceğimi zannetmiyorum çünkü zamanım yok gibi. Plüto Kova videosunu hazırlamaya çalışıyorum. Aynı zamanda da işte bir sürü uğraşlar falan, bunlardan bahsettim zaten. Neyse, bugün söyleyeceklerim bu kadar. Umarım yarın görüşürüz. Bay bay.